Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Toybox açacağız. Toybox'ı zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yani ben alıyorum içindekilerine bakmak için de ne alakası bilmiyorum. Yani o yüzden yani bazen saçma sapan oyuncaklar çıkıyordu, neyse. Hadi açalım. Arkadaşlar sadece bakın, sadece bu var. Bunun ne çıktığını bilmiyorum. Hadi açalım. Hadi açalım. Açalım. Oha düş. <clears throat> Ben sakızı kenara bırakıyorum ve açıyorum arkadaşlıklarım. Larım, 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 larım. Bakalım ne çıktı. Bakalım ne çıktı. Arkadaşlar aynı şey çıktı. Aynı şey çıkmadı da güzel şey çıktı. Ben şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutusu da böyle. Toybox. Evet. Şimdi arkadaşlar diğerlerine bir sonraki videoda açarım belki. Ya da şimdi açayım. Anladım zaten ben. Yani.
Arkadaşlar bu bende vardı da şimdi sarısı çıktı. Abi ya, her şey aynı zaten abi. Bakın şu şöyle. Sıkıştı buraya. Sıkıştı, daha sıkıştı. Neyse arkadaşlar, şimdi ben 5 dakikalığına, 5 dakikalığına. Ay. Bu da böyle bir kutu arkadaşlar. Şöyle. Aslında part 2 bu. Yani part 2'sini açıyorum şu an. Abi diğerlerini de açmışım diyeceğim de yani. Onun kutusu burada yani, görüyorsun yani abi. Abi yine kırmızı çıktı ya. Ay pardon. Sarı çıktı ya. Abi sen zaten ben de vardın mangocuğum. Ben de vardım. Ben de vardım. Yine aynı şey çıktı arkadaşlar. Neyse.
Böyle çıktı arkadaşlar. Şimdi ne olduğunu anlayamadım. Buradan darbe almış. Yani. Bilmiyorum yani. Ben hiçbir şeyin farkında bile değilim. Arkadaşlar kutuları şöyle. Bende bir sürü var bunların. Pakette şöyle arkadaşlar, ben gidip ya da videoyu kapatayım. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.